Türkiye Siber Güvenlik Kümelenmesi'nin üçüncü kez düzenlediği Siber Güvenlik Haftası kapsamında bildiğiniz üzere beşinci kez düzenlediğimiz I C W C var. Yani Uluslararası Siber Savaş ve Güvenlik Konferansı. Ve şimdi yanımdaki konuğum Savunma Sanayi Başkanlığı'nın Siber Güvenlik ve Bilişim Sistemleri Daire Başkanı Sayın Ahmet Bahadır Bülbül. Sayın Başkanım, hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkür ederim, çok iyiyim.
Sizden de öncelikle bu hem içinde bulunduğumuz Siber Güvenlik Haftası'nı, I C W C konferansımızı ve genel olarak fuarımızı değerlendirmenizi rica edeceğim.
Ee, öncelikle teşekkür ederim. Ee, fuarımızı değerlendirmek gerekirse şu an halihazırda Türkiye Siber Güvenlik Kümelenmesi'nin üyesi olan e, bütün paydaşlar, katkı veren bütün paydaşlar bu, burada görmekten çok mutluyuz. E, ikinci gün olmasına rağmen hala e, bütün oturumlarımız full kapasite, tamamen dolu şekilde ilerliyor. İlgi çok yüksek. E, bu açıdan e, geçmiş yıllarla da kıyasladığımızda hep yükselen bir çizgi içerisinde olduğunu görüyorum bu etkinliğin. Şu anda da e, altmış beş tane üye firmanın burada yerli ürünlerini sergilemek üzere fuaye alanında olduklarını görmek de bizim için çok umut verici açıkçası. Önümüzdeki dönemlerde de bu çizginin daha da yükselerek devam etmesini ümit ediyorum.
İnşallah başkanım. Ee, Savunma Sanayi Başkanlığı olarak en çok yerli milli siber güvenlik ürünü kullanan kurumların başında geliyorsunuz. Doğru değil mi?
Ee, doğru. Çünkü biz Savunma Sanayi Başkanlığı olarak sadece kullanıcı olarak düşünmüyoruz konuyu. Ee, gelecekte sürdürülebilir bir sanayimizin olması, e, daha güvenebileceğimiz yerli paydaşlarla çalışabilmek adına endüstrinin, e, yerli firmaların da gelişmesi amacıyla da onlara destek vermek istiyoruz. Bu amaçla biz sadece kendi kurumumuzda seksenin üzerinde yerli ürünü kullanmaktayız. Bu biraz da şunu sağlıyor bize. Hazır ürünlerle ilerlediğimiz zaman kendini ispat etmiş yabancı menşeli hazır ürünler kullandığımız takdirde bu bir rahatlık aslında kullanıcılar açısından. Ama bu bir miktarda tembellik doğuruyor. Çünkü ezber, onların bize sunduğu özellikler çerçevesinde biraz ezber usulü kullandığımız uygulamalar şeklinde dönüyor. Ama biz bir yerli uygulamayı kendi kurumumuzda kullanmaya çalıştığımız zaman oturup onu biraz daha anlamak, onun eksikliklerini tespit edip geri besleme vermek, onun olgunlaşmasını sağlamak için gayret sarf ediyoruz. Bu da ciddi bir e, mühendislik işi oluyor. Yani biz işin mühendisliğine daha çok girmiş oluyoruz. Bu hem bizim çalışanlarımız açısından bir daha motive edici bir yaklaşım oluyor. Hem ürün olgunlaştığı zaman e, ürünün sahibi olan yerli firmalar için güzel bir referans oluyor. Savunma Sanayi Başkanlığı'nda kendini olgunlaştırmış ürünler başka kurumlarda da kullanım alanı bulabiliyorlar. E, diğer kurumlarımızın da bu yaklaşımlar içine girdiğini son dönemlerde görüyoruz. Bu e, gelişmeler ülkemiz açısından umut verici gelişmeler.
Peki Savunma Sanayi Başkanlığımızın Siber Güvenlik ve Bilişim Sistemleri Dairesi neler yapar? Özetle çok şey yapılıyor biliyorum, e, sizlerle ara sıra birlikte olduğum için ama, e, özetleyebilirsek seyircilerimiz için neler söyleyeceksiniz?
Savunma Sanayi Başkanlığı bir tedarik kurumu ama adından da anlaşılacağı üzere bir sanayileşmeyi de e, sağlamakla yükümlü olan bir kurum. A, e, biz bir taraftan güvenlik güçlerimize ve aynı zamanda siber güvenliği sadece T S K ve İçişleri Bakanlığı gibi güvenlik güçlerimiz noktasında sınırlandıramıyoruz. Çünkü her alan siber güvenlikteki siber uzay alanı çok daha geniş. Diğer kamu kurumlarımızın da siber güvenlik çözümleri olmak üzere tedariklerini gerçekleştiriyoruz. Bu tedarikler bir pro-, e, projeler vasıtasıyla gerçekleşiyor. Bunların içerisinde birçok yerli ürünü destekleme şansımız da oluyor. E, bunun dışında e, biz daire başkanlığımız olarak kendi altyapımızdaki e, I T çözümlerini ve kurumsal yazılım çözümlerini de e, geliştiriyoruz. Aynı zamanda siber güvenlik kümelenmesinin de e, fikir e, aşamasından itibaren destekçisiyiz.
Evet, evet, çok teşekkür ediyoruz. Ee, son bir soru sormak isterim. Ee, bu sene biraz önce de belirttiğimiz gibi, e, yabancı konuklarımız da bir hayli fazla. Ev sahibisiniz. Ev sahibi olarak üye firmalarımızın, e, yabancı kontaklara ulaşabilmesini gözlemleyebildiniz mi? Bununla ilgili neler düşünüyorsunuz?
E, e, standları gezdiğimde e, son derece olumlu geri beslemeler aldık. Herkes bu seneki faaliyetin bir öncekilerden çok daha verimli geçtiğini, e, çok sayıda e, hem yabancı heyetle hem de ülkemizdeki e, heyetlerle görüşmeler sağladıklarını bize söylediler. Umarım buradan e, iyi işbirlikleri doğacaktır.
İnşallah. Son olarak siber güvenlik dediğinizde, dediğimizde, e, ne manşet atmak istersiniz? Siber güvenliği nasıl açıklarız?
Evet, bu biraz ani bir soru oldu ancak e, siber güvenlik deyince bizim aklımıza gelen birinci e, anahtar kelime yerlilik. E, iki, yanına bir kelime daha koyalım dersek burada olgunluk diyebiliriz. Siber güvenlikte olgunluk, e, siber vatan kelimesinde e, aynı cümle içinde kullanmamız gerekir. Çünkü artık siber vatan e, da yeni, e, yeni bir alan bizim için. E, diğer alanlarla birlikte güvenliğimiz açısından göz ardı edemeyeceğimiz bir e, alan siber vatan.
Çok teşekkür ediyoruz röportajımıza katıldığınız için. Sağ olun başkanım.
Teşekkür ederim.